Çok uzun zamandır biz genel affı aslında bekliyoruz. Hep kulislerde de konuşuluyor. Hatta genel af bir özelleşiyor, bir genelleşiyor diye haberler geliyor. Ben o yüzden o taslağın hazır olduğunu sadece bu vesileyle de değil, aynı zamanda hükümetin seçim stratejisi dolayısıyla da birkaç ayaklı bir nedenle hazır olduğunu ve gündeme geleceğini düşünüyorum. Daha sonra açıklar. Peki, anlayayım. İsterseniz hemen devam edelim Ceren Hanım. Bu özellikle Veli Bey'in aktardıklarına ilişkin yanıtı olmayan bir takım sorular var ve tabii ki PKK'dan gelen açıklama itibariyle bazı vurgular var, bazı şartlar var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci? Şimdi ben bu süreçle ilgili aslında en son söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Ben bu sürecin başından sonuna kadar, bugünkü ateşkes meselesine kadar Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vatandaşların hükümet seçmeni olsun, muhalefet seçmeni olsun bilgi alma haklarının gasp edildiğini düşünüyorum. Neden olsun bir çünkü Gülleyan'ın bu kadar hassas bir konuda Türkiye Cumhuriyeti'ndeki etnik kimliği ne olursa olsun bütün vatandaşların çok hassasiyet gösterdiği bu konuda hiçbir bilgisi olmadığını düşünüyorum vatandaşların ve bir yandan bu kadar hayati ve önemli bir süreçte, bir barış sürecinde elbette devlet kapalı kapılar ardında bir takım süreçler yürütür ve yürütmek de zorundadır. Devlet olmanın gereğidir bu, evet. Ama eğer kamuoyuna yansıdıysa bu durum, kamuoyunun hassas olduğu alanlarla ilgili vatandaşlara bilgi verme yükümlülüğü vardır devletin. Dolayısıyla da bu artık kamuoyuna yansıdıktan sonra vatandaşların akıllarında soru işaretleri oluştuktan sonra artık netleşmesi gereken bir takım hususlar vardır. Kamuoyunun zihnine eğer siz bunu şüpheli bir şekilde netleşmemiş hadiseleri, meseleleri sokarsanız, ki bence genel af meselesi bunların neredeyse en küçüğü, o zaman işte zaten karmaşık olan, zaten sosyolojik olarak çok büyük bir çıkmazda olan vatandaşı daha büyük bir çıkmaza sürüklemiş olursunuz. Sonuç itibariyle biz düne kadar bebek katili diye andığımız, 50 bin kişinin ölümünden sorumlu tuttuğumuz bir terör örgütünün lideriyle yapılan bir müzakere sürecinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu 50 bin kişinin sadece 50 bin kişilik şehitleri ilgilendiren bir durum değil ki. Bu hepimizi ilgilendiren, yani onların ailesi olmalı gerek yok bununla ilgilenmek için. Ha aynı zamanda karşısından bakarsınız Kürt sorununu Kürt sorununun çözümü için mücadele etmek için de Kürt olmaya ya da o coğrafyada yaşamaya gerek yok. Cumartesi annesi olmaya gerek yok. Dolayısıyla sadece vatandaşlık zemininden baktığımız zaman bilinmezlikler vatandaşlık üzerinde, vatandaşların üzerinde oluşturduğu flu alan devleti çözümden uzaklaştırır. Çünkü netice itibariyle günün sonunda, en sonunda bu işin varacağı yer bir seçim sandığıdır. İktidarın, hükümetin bu meseleyi işte başından beri 1 Ekim çağrısından beri geldiğimiz noktada ben hep ısrarla ve inatla dış politika için çok uygun bir zemin olmasına rağmen bu tür müzakerelerin, bu tür süreçlerin buradaki başlatılan sürecin iç politika hamlesi olarak bir seçim strateji olarak köpürtüldüğünü, masa önüne gelindiğini ve adeta bir zafer arayışı içinde bu meselenin devam ettirildiğini düşünenlerdenim. Nitekim bu çağrının sadece PKK ile yapılması, YPG'nin işin içinden çıkarılması, SDG'nin açıklama yapıp Mazlum Abdi'nin bu zaten bize uygun bir çağrı değil demesi. Sonra Beyaz Saray Sözcüsü, Ulusal Güvenlik Konseyi'nin basın sözcüsü Brian Hood dedi ki biz müthiş destekliyoruz bu çağrıyı. Niye destekliyoruz? Çünkü IŞİD karşıtı ortaklarımızın, yani SDG'nin, YPG'nin elini güçlendirecek bir hamledir dedi. Şimdi bu çerçeveden baktığımız zaman evet, dış politikaya hizmet eden ve etmesi gereken bir hadise var elimizde Kürt sorunuyla ilgili, PKK terörüyle ilgili. Ancak biz neyi görüyoruz? Abdullah Öcalan'ın çağrısında çağrıda benim dikkatimi iki şey çekti Güney Hanım. Birincisi PKK'nın neredeyse tabii ki tırnak içinde söylüyorum bunu, haklı gerekçelerini <clears throat> çok pardon sıralamış Öcalan. Yani demiş ki o zamanki konjonktür, o zaman bize yapılan haksızlıklar bunu gerektiriyordu. Dolayısıyla bizim böyle bir yöntemimiz oldu ama işin içinde bir bu işte halklara yaşatılan, şehitlere, gazilere yaşatılan süreçle ilgili hiçbir dem vurulmamış, hiç bahsedilmemiş bu hadiselerden. Yani haklı bir gerekçeyle ben bu örgütü kurdum ama şu anda uluslararası konjonktüre de zemini uygun değil diyor. Yani aslında silahlı gücünü siyasal gücüne bırakmak üzerine temellendirdiği bir çağrıydı bu Öcalan'ın. Ve üstelik de metnin içine girmese de not olarak iletilen şey neydi bize? Hukuki zemin ayarlar. Nitekim bugün bütün şeyler haberci arkadaşlarınız bu çağrı Kandil Öcalan'ın çağrısını kabul etti. Bizim KJ'mizde de var ama aslında Öcalan'ın çağrısı PKK'nın ilan edilmesiydi. Şu anda kabul edilen çağrı bu değil. Şu anda bir ateşkes ilan edildi ve bu da şartlı bir ateşkes. 3 tane şart koşuyor. Ne diyor? Ben bir şey yapayım, Öcalan kongre mi değil, Öcalan dışarı çıksın. Öcalan'ın liderliği kongreye söz konusu olsun. Yani sanki bu süreç Öcalan'ı hapisten de çıkaracakmış gibi. Dolayısıyla bu şartlı bir ateşkes sürecidir. Ve şuna dikkat çekmemiz gerektiğini düşünüyorum. Hukuki zeminin hazırlanması notundan sonra gelen bu çağrı adeta Öcalan'ın işaret ettiği bütün alanları kapsayacak şekilde bir ateşkes hazırlanmış gibi görünüyor. Dolayısıyla bundan sonra çok daha hayati bir sürecin işleyeceğini düşünüyorum. Çok daha farklı şeyler gelecek önümüze. Ne gibi diye soracak olursanız, evet, ben bir genel af sürecine girilebileceğini düşünüyorum. Çünkü iş buraya geldikten sonra tabii ki pekala özellikle fatura kendisine kesilmesin diye düne kadar bu konuda sessiz kalan Recep Tayyip Erdoğan tabii ki bu şartların tamamını kabul etmeyebilirdi. Eğer biz dün Özgür Özel'in de işaret ettiği gibi, biraz önce Veli Toprak'ın da işaret ettiği gibi zaten hazırlanan bir yargı paketi, zaten hazırlanan bir anayasa bir yandan, bir yandan yeni bir yargı paketi ile karşılaşacağımızı bilmiyor olsaydık. Ama bunların tamamı neredeyse hazırlanmış. Fakat hazırlanmayan tek bir şey var Gülnay Hanım bu süreçte. İhmal edilen tek bir şey var ve ne yazık ki alıştığımız tek bir şey var. O da vatandaşların durumu, vatandaşların bu konuya olan tepkisi, niyeti. Bu sürecin henüz bu çağrı gelmeden 2 gün önce HDP'li 52 tane kişinin, yani aslında kentli Kürt seçmenleri neredeyse konsolide eden Kürt aydınlarının temsil eden kesimin soruşturmalarla, gözaltılarla içeri alındığını gördük. Yani aslında DEM Parti'nin de seçmenleri konsolide edilmeye çalışılıyor, ayrıştırılmaya çalışılıyor bir yandan. Aslında Gülnay Hanım tersinden baktığımız zaman değil. Çünkü bu çağrıda PKK dışındaki hiçbir unsura zaten bir çağrı yapılmadı. PKK dışında hiçbir unsurun adı bile geçirilmedi. Üstelik de bu çağrıdan hemen sonra Bahçeli, Tuncer ve Kıral'ı biraz önce verdiğiniz gibi tebrik etti. Yanındayım, her türlü demokratikleşmeye evet dedi. Adeta bir demokratik süreç işletilmiyor itirafıydı bu da bir yandan. Erdoğan da kabullendi ve tarihi bir süreçteyiz dedi. Dolayısıyla bu çağrıyı yöneten iki liderden de ya bir dakika biz PKK demedik ki bütün unsurlar dedik gibi bir söylem bile olmadı. Dolayısıyla o alan çok net. O alan zaten uzun zamandır silahlı eylemlerini çok seyrek hale getirmiş. Hatta Devletin çeşitli kademelerindeki insanlar tarafından PKK'lı 50 terörist kaldı. Şimdi belki Veli Bey hatırlayacaktır. Kimin söylediğini, 50 kaldı, hayır 31 PKK'lı var diye çeşitli kademelerden biz şeyler duyduk, sayılar duyduk böyle, yani PKK'nın çok azaldığına dair. TUSAŞ saldırısına kadar da zaten bir sessiz döneme geçildi. Dolayısıyla PKK'lı unsurların çoğunlukla Kuzey Irak'ta YPG ile birlikte olduğunu biliyoruz. Bir de tabii Veli Bey evet bu Kürt silahlı Kürt hareketinin temsilcisi olarak Öcalan hepsinin dedi ama neticede YPG demek Amerika demek. Yani Amerika'nın silahlandırdığı, Amerika'nın eğittiği IŞİD karşıtı şeyiyle bir yandan gerekçesi bir yandan bahanesiyle orada bir hat oluşturduğu aşikar. Dolayısıyla da yani Türkiye'de kendi topraklarımız içinde 40 yıldır bu mevzuyu halledememişken Amerika'nın beslediği, büyüttüğü, Suriye için kullandığı bir örgütlü, silahlı örgütlü yapıya zaten böyle bir çağrının bile olması çok abes olurdu. Uluslararası konjonktür açısından, yani Amerika'ya da bir şey demek olurdu. Zaten Trump'ın söylediği şey, biraz önce aktardığım Beyaz Saray'ın Ulusal Güvenlik Konseyi sözcüsü de ne dedi? Bizim orada IŞİD karşıtı güçlerimize yarayacaktır Türkiye'nin yaptığı bu yürüttüğü bu süreç. Dolayısıyla bizim için de iyi olacaktır dedi. Şimdi işte bir süre biz neyi konuştuk Güney Hanım? Silah bırakırlar mı? Silah nasıl bırakılır? Silah kime bırakılır? Bu teröristler nereye gider? Şimdi aslında bir yandan bu sorunun cevabı çok açık. Son 10 yıldır bu teröristler nereye gittiyse oraya gider. Bunun bir hukuki zemininin oluştuğu bir süreçten bahsetmiyoruz ki. Yani şöyle bir zemin olsaydı eğer, ya PKK'nın şu anda aktif ya da uyuyan hücrelerde şu kadar PKK var, bu kadar PKK'lı, işte ilgili bölgelerde isimlerini bildiğini tespit ettiğimiz istihbarat teşkilatlarımızın şu bölgelerdeki PKK'lar gidecek, şu emniyet teşkilatlarına silahlarıyla beraber teslim olacak. Bu silahları Türkiye Silahlı Kuvvetleri alacak. Böyle bir süreçten bahsetmiyoruz ki, bunun adı bile alınmıyor. Dolayısıyla da o yüzden zaten bu lağvetme meselesinin altının boş olduğunu düşünüyorum. O yüzden vatandaşlarda büyük soru işaretleri var. Çünkü işte Ahmet Yavuz Paşa sizin de hem gazetenin hem televizyonun önemli simalarından biri ne demişti? Türkiye sınırından baksanız 30 kilometre ötede YPG var. Dolayısıyla bunun tehlikesi tamamen de PKK tehlikesinden tamamen arındırılmış bir durumdan zaten bahsetmeyeceğim. Ama bu hareket tabii ki bu barış çağrısı, tabii ki PKK'nın lağvedilmesi Türkiye Cumhuriyeti tarihinde önemli bir adımdır. Altı doldurulmalıdır evet, ama en önemlisi vatandaşların Bilgi alma hakkını ellerinde bulundurmaları ve gasp edilmemesi lazım. Bizim bunları biliyor olmamız lazım. Ne yapılacağını, sürecin nereye gideceğini. Çünkü şunu unutmayalım, Abdullah Öcalan 47 yıl önce kurulmuş bir yapıdan bahsediyoruz. 26 yıldır cezaevinde. Yani daha uzun bir zamanı içeride geçirdi PKK'nın başında, dışarıda.
Evet.
Dolayısıyla PKK'nın lağvedilmesi demek silahlı Kürt hareketinin tamamen lağvedilmesi anlamına gelmeyebilir. Bu ateşkesi mantıklı bulmayan silahlı Kürtlerin, PKK unsurlarının devamlarını başka bir isimle, başka bir terör örgütüyle yine aynı tehlikeyle Türkiye'ye karşı karşıya bırakmaları olasılığını da göz ardı etmemek lazım.